T R T Akademi ailesi olarak iki bin yirmi beş yılı boyunca Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanından on bir bin üç yüz yirmi katılımcıyla bir araya geldik. yirmi dört ülkeden yüz doksan yedi katılımcıyla öğrenmeyi global ölçekte bir deneyime dönüştürdük. Profesyonel eğitmen kadromuzla toplamda yüz on altı eğitim ve iki bin altı yüz yetmiş yedi saatlik eğitim içeriği sunduk. otuz altı video eğitim ve altı sanal sınıf eğitimi ile bilgiyi ve tecrübeyi her yerden erişilebilir kıldık. bin sekiz yüz altmış üç katılımcıyla gerçekleştirdiğimiz yetmiş bir uygulamalı eğitimle deneyimimizi paylaştık. Stüdyolarda, sınıflarda ve sahada iki bin dört yüz dört saatlik pratikle köklü yayıncılık birikimimizi aktardık. iki bin yirmi beş T R T Akademi için büyümenin, gelişmenin ve kalıcı bir etki yaratmanın yılı oldu. Sen de bu yolculuğun bir parçası olmaya hazır mısın? Evet, şimdi sende.